Yeni bir dil öğrenmek sanki sihir gibi, değil mi? Kelimeler birdenbire anlamlanıyor, cümleler kuruluyor ve önünüzde bambaşka bir dünya açılıyor. Peki ya biz bu sihirli görünen süreci şöyle bir tersine mühendislikle parçalarına ayırabilseydik? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Ama merak etmeyin, bir İngilizce dersi işlemeyeceğiz. Onun yerine bir dilin en temelden, sıfırdan nasıl inşa edildiğini mercek altına alacağız. Yolculuğumuzun merkezindeki soru da tam olarak bu. Yeni bir dil zihnimizde gerçekten nasıl inşa ediliyor? Yani bu, kelimeleri ard arda dizmekten çok daha öte bir şey. Aslında her şeyin bir planı, bir mimarisi var. Gelin şimdi bu mimarinin sırlarını birlikte çözelim. Yol haritamız da oldukça net. İlk olarak temeli nasıl attığımıza bakacağız. Hemen ardından soyut araçların nasıl devreye girdiğini göreceğiz. Sonra bu ikisini birleştireceğiz, işin içine insan faktörünü katacağız ve en sonunda da bu basitliğin ardındaki sanatı çözümleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki her şey nerede başlıyor? Aslında öğrenmenin ilk ve en sağlam adımı dili somut şeylere bağlamak. Yani etrafımızda gördüğümüz, dokunabildiğimiz nesnelere, kısacası her şeye gerçek dünyayla başlıyoruz. Bakın, ders board yani tahta gibi son derece basit ve somut bir kelimeyle başlıyor. İşte tam bu noktada o sıradan sınıf bir anda bir dil laboratuvarına dönüşüyor. Öğrencinin gördüğü, dokunduğu her şey onun kelime dağarcığının ilk tuğlaları oluyor. Ki bu da beynimizin öğrenme şekliyle birebir uyumlu. Önce somut, sonra soyut. Sonrasında ne geliyor? Pencil yani kalem. Yine çok yaygın, herkesin bildiği bir nesne. Bu seçimler kesinlikle rastgele değil, onu söyleyeyim. Bu kelimeleri seçmenin asıl amacı öğrenilen her şeyi anında anlamlı ve kullanışlı kılmak. Ve son olarak desk yani sıra. Gördüğünüz gibi bu ilk yapı taşı bir kelime ile fiziksel bir nesne arasında doğrudan bir bağ kurmaya odaklanıyor. Bu aşamada hiçbir soyutlama falan yok. Sadece işte bu ve bunun adı da bu. İşte temel bu kadar basit ve bu kadar sağlam atılıyor. Tamam, şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ders bu defa tamamen soyut bir kavramı yani sayıları tanıtmaya başlıyor. Artık elle tutulur nesnelerden zihinsel kavramlara doğru bir sıçrama yapıyoruz. Burada ilginç olan şey ne biliyor musunuz? Sayıların tamamen ezbere dayalı ve sıralı bir şekilde öğretilmesi. One, two, three. Bu, öğrencinin dildeki ilk soyut sistemle tanıştığı an aslında. Artık kelimelerin somut bir karşılığı yok, sadece bir sıra ve bir düzen var. Peki bu soyut bilgi nasıl kalıcı hale geliyor? Elbette tekrar ve hatırlama egzersizleriyle. Hatta kaynak materyalde öğretmenin sayıların üzerini kapatıp öğrencinin hafızasını test etmesi gibi teknikler görüyoruz. İşte bu soyut bilginin zihne iyice yerleşmesini sağlıyor.
Ve işte geldik en kritik dönüm noktasına. İlk iki yapı taşının, yani nesnelerin ve sayıların daha karmaşık bir fikir yaratmak için birleştiği o ana. Artık sadece nesneleri tanımıyoruz, dünyayı saymaya, ölçmeye başlıyoruz. Bu slide o büyük sıçramayı görsel olarak muhteşem bir şekilde özetliyor. One eraser yani bir silgi ifadesinden three erasers yani üç silgi ifadesine geçiyoruz. Dikkat ettiniz mi? Sadece bir sayı eklenmiyor, aynı zamanda ismin sonuna bir ek geliyor. İşte dilin kuralları tam olarak burada devreye giriyor. Bu gramer kuralının adı plural yani çoğul. Bir isimden birden fazla olduğunu belirtmek için kullandığımız form. İngilizce'de bu işi genelde kelimenin sonuna bir S takısı ekleyerek hallediyorlar. Aynı bizim Türkçedeki ler ler ekimiz gibi. İşte bu küçücük ek aslında dünyayı sayılabilir kılan sihirli bir anahtar gibi. Pencil kelimesinden five pencils ifadesine geçmek, bu basit birleşim var ya, aslında yepyeni bir ifade seviyesinin kapısını aralıyor. Yani asıl mesele şu: somut ve soyut kavramların bu şekilde birleşmesi, bir dili akıcı konuşmaya giden yoldaki en temel adımlardan biri. Peki tüm bu öğrendiğimiz becerileri ne yapacağız? İşte son adım, bunları pratik, iletişim kurabileceğimiz bir bağlamda uygulamak. Yani işin içine insanı katmak. Mesela "How old are you?" yani kaç yaşındasın sorusu bunun için mükemmel bir örnek. Artık soyut bir araç olan sayıların kişisel iletişim için nasıl kullanıldığını görüyoruz. İşte bu, dilin en önemli işlevlerinden biri: İnsanlarla bağlantı kurmak. Gelin şimdi bu soruya verilecek cevabı parçalarına ayıralım ve öğrendiğimiz bütün o bileşenlerin nasıl bir araya geldiğini görelim. Cevabın tam kalbinde ne var? Öğrencinin az önce ezberlediği o soyut araçlardan biri yedi. Ve işte cümlenin tamamı I am seven years old. Bu basit ifade kişisel kimliği yani I am'i, ezberlenen bir sayıyı yani seven'ı ve yeni kelimeleri bir araya getirerek çok önemli bir sosyal işlevi yerine getiriyor. Dil artık sadece nesneleri adlandırmak ya da saymak için değil, kendini ifade etmek ve iletişim kurmak için bir araca dönüşmüş durumda. Evet, geldik tüm bu analizden çıkaracağımız sonuca. Yani bu öğretim yönteminin özetine. Gördüğümüz bu ders basitliğin aslında ne kadar güçlü olabileceğinin en net kanıtı. Yani yapı taşları yöntemini şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, somut, elle tutulur isimlerle başla. İkincisi, sayılar gibi soyut araçları oyuna dahil et. Üçüncüsü, karmaşıklığı arttırmak için bu kavramları birleştir. Ve son olarak bu yeni becerileri gerçek bir sohbette kullan, uygula. İşte bu dört adım gerçekten etkili bir öğrenme çerçevesi sunuyor. Bu analizi bitirirken aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Hayatımızdaki başka hangi karmaşık beceriler tıpkı bir dil gibi aslında bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü yapı taşlarından oluşuyor olabilir? Bir düşünün derim.